Kolay gelsin. Hadi.
Murat'ın artık sinemaya yeterince alıştığını düşünüyorum. Bir önceki filmi Kardeşim Benim zaten çok güzeldi. Bu filmin de başarılı olacağından, çok çok başarılı olacağından hiçbir endişem yok. Ekrana çok yakıştırıyorum onu. Müzik marketler kadar sinema vitrinine de çok yakışıyor. O yüzden inşallah daha fazla filmler yapsın. Biz de onu izleyelim. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Dönerse Senindir filminin galasındayız. Arkadaşlarımızın filmi. Valla eminim onlar da çok heyecanlıdır. Ben yeni atlattım biliyorsunuz o süreci görümceyle. Valla çok seviniyorum. Ben de hiçbir şey bilmiyorum filmle ilgili. Heyecanlıyım. Murat'ı zaten kuzenim gibi seviyorum. Tanışmasam da İrem kanka zaten. Yasemin'le de tanışıyorum. Çok seviyorum.
Çok güzel bir film. Çok sevdiğimiz arkadaşlarımız. Biz de birkaç gün önce Üç Adam'da konuk olarak ağırladık hepsini. Çok güzel bir film izleyeceğimizi umuyoruz. Zaten hikayesini Murat'tan da dinledik. İrem'den de, Yasemin'den de. Biz de bugün filme destek vermeye geldik. Ekip inanılmaz. Yani ben ilk daha hikayeden haberim yokken bile şu üçlüyü görüp hakikaten ne kadar güzel bir kast yapmışlar dedim zaten. Yapımcısına, emeği geçen herkese, bütün oyunculara helal olsun, ellerine sağlık. Umuyorum çok eğleneceğiz. Gülmeye geldik.
Hayırlı uğurlu olsun. Kardeşimizin filmine geldik. Çok mutluyuz. Mutlusun sen de.
Mutluyuz.
Çok mutluyuz. İnşallah çok güzel film izleyeceğiz. Teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.
Evet, Dönerse Senindir. Valla çok böyle emekle yapılmış bir film daha bu akşam. Tabii ki her zaman olduğu gibi, bütün filmlerde olduğu gibi. Sevgili Murat'ı çok merak ettik. Onunla beraber olalım istedik bu akşam. İnşallah çok eğleneceğimiz bir film izleyeceğiz bu akşam. Evet, Demet Hanım'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum.
Murat'cığım, gala başka bir alışveriş merkezinde, şaka yaptım sana. Yanlış geldin, adres yanlış.
<laughs> Çok pardon, özür dilerim. <laughs>
Valla bir film galasına gelebildiğimiz için mutluyuz. Tatsız şeyler yaşıyoruz. O yüzden de bu zor zamanlarda sinema yapıp, film yapıp vizyona giren, vizyona sokabilen arkadaşları desteklemek adına buradayız. Hayırlı olsun genç arkadaşlarımın yeni filmi. Ben az buçuk biliyorum filmle ilgili bir şeyler. Çok tatlı iki genç kızımız ve bir tane de yakışıklı ve yetenekli oğlumuz var. Onları izleyeceğim bugün.
Dediğim gibi az bir şey biliyorum filmle ilgili. Umarım sever herkes. Ve sinemalara gidip herhangi bir gişeden bilet almak mecalimiz olursa biz de bol bol film seyrederiz.
Çok Murat'ı zaten çok seviyoruz. İrem de öyle, Yasemin de öyle. Onlar çok sevdiğimiz arkadaşlarımız. Çok güzel film yaptıklarını düşünüyoruz. O yüzden de onlara destek olmak için bu gece buraya geldik. İnşallah çok eğleneceğiz. Çok eğleneceğimize de eminiz. Gerçekten 3. filmini yapıyor. İnanılmaz yani, onu da çok iyi becerdi maalesef. Yani onu da harika yapıyor. Ya oyunculuğu da inanılmaz iyi. Acayip bir kariyere doğru gidiyor yani. Çok acayip birine dönüştü. Bu filmde de tamamen bütün yük onun omuzlarında gibi duruyor. Ama ben altından fazlasıyla kalktığına inanıyorum yani.
Hayırlı uğurlu olsun. İlk filmine de gelmiştim Murat'ın. İkincisini de izledim. Yani bir de kademe atlıyor adam, level atlıyor.
Evet.
Çok başarılı bir şekilde. Bunu da merak ediyorum. Fragman yıkılıyordu. Yani eminim çok iyi olmuştur.
Bir kıskançlık var mı abi?
Benim Murat'la aram mı?
Evet.
Yani ben değil de Murat'ın beni kıskandığını düşünüyorum. O da hep kel olmak istedi yani ama bir türlü dökülmedi tam istediği kadar. O yüzden olabilir, olabilir.
Kardeşim için buradayım, Murat için buradayım. Bugün hepimiz için önemli bir gün. Güzel bir film yaptılar. Çok merak ediyorum gerçekten. Kardeşim benimden sonra bakalım nasıl bir performans. Ama iyi bir iş olduğunu biliyorum. Şirketten dolayı aldım duyumlarını. Güzel ve eğlenceli bir iş. Onunla ilgili çok heyecanlıyım. Kardeş olmaktan dolayı da ayrıca heyecanlıyım. Bir film daha yapmıştı Murat. İkinci filmi benimleydi ama evet tabii şöyle bir şey var.
Ha doğru, bir de hadi inşallah.
Yani önemli olan bu işte enerji. Gerçekten bağımız çok güzel olmuştu Murat'la. Güzel bir ikili olduk. Kardeşim benim de çok güzel bir etki yarattı. Zaten senenin en çok izlenen ikinci filmi oldu. Bu da bizim için çok değerli. Böyle eğlenceli ve güzel işler yapmalıyız. Topluma bunları daha çok empoze etmemiz lazım. Onları mutlu etmemiz lazım. O yüzden kardeşim benim güzeldi. Bu sene de yine eğlenceli bir işle Dönerse Senindir'le birlikteyiz. Valla dediğim gibi çok merak ediyorum. Murat'ın performansını da merak ediyorum. Filmi de merak ediyorum.
Çok güzel bir film çıktığını düşünüyorum öncelikle. Bir kere ekip çok güzel, yönetmen, senaryo, yapım, her şey çok güzel. Çok güzel film bekliyorum. Bir iki kere uğradım evet setlerine. İnanılmaz pozitif ve çok neşeli bir setleri vardı ben gittiğimde. Biraz dram da var ama çoğunlukla komedi filmi. Benim gittiklerimde bir dram, iki komedi sahnesi.
Ben Murat'a destek olmaya geldim. Tabii ki mesaj attı bana sağ olsun. Gelirsen çok sevinirim diye. Çok merak ediyorum çünkü çok güzel ilerliyor bu yolda. Biz işte ilk filminde beraber çalışmıştık. Ya ona da söylediğim için açıkçası çok şaşırtmıştı beni. Çok rahat, çok doğal, çok da güzel oynuyor. Eminim bu işte de harikalar yaratmıştır. Yasemin'i de çok severim. İrem çok başarılı. Yani harika bir ekip. Eminim film muhteşemdir yani. Şu an seyretmeden bile tahmin edebiliyorum.
Murat'tan her zaman beklentimiz yüksek. Murat bizim mesleğimizi artık ufak ufak elimizden alıyor. <laughs> Komedyenlik anlamında yani çok fazla meziyet var Murat'ta. Çok sempatik, çok komik ve hazır cevap.
Enerjisi yüksek. Vallahi seviyoruz biz Murat Boz'u, değil mi?
Bir fotoğraf alalım. Buraya bakıyoruz yukarı hep birlikte.
Valla biz sevdik filmi. Yani izlemememize rağmen
İzlemememize rağmen çekerken çok sevdik.
Gayet eğlenceli, güzel bir komedi filmi bekliyor sizleri ve seyircileri. Bizler beğendik ama önemli olan tabii ki seyircilerin beğenmesi, izleyicilerin beğenmesi. Değil mi Uraz?
Evet.
Karakterlerden bahsedelim. Mehmet idealist bir arkadaş ve aynı zamanda aşk acısı çeken bir arkadaş ama aşk acısına rağmen hayata tutunan, umudunu kaybetmeyen bir arkadaş. Ve aşkını kazanmak için her şeyi göze alabilen bir arkadaş ve onun maceralarını göreceğiz zaten bu filmde.
Mehmet'e aşkını kazanması için Selin'e sonuna kadar yardım eden çetemle beraber, en yakın arkadaşlarıyla beraber aşkını kazanmak için sonuna kadar yardımcı olan yakın arkadaşını oynuyorum.
Ay,
Selin'i duymamız lazım.
Selin yani Mehmet'le tanışıp ilk başta bir aşk yaşayan bir hanımefendi. Hayatta belli amaçları olan, müzikle ilgilenen ve hayatını, kariyerini müzik üzerinden çizmek isteyen bir kız. O yüzden bazı şeylere karar verdiği için bir takım şeyleri görmezden gelebiliyor. Bu amaçları, hedefleri için, hayalleri için diyelim. Öyle bir kız. Hırslı demeyelim ama ne istediğini bilen bir kız. Bu şekilde yani.
Her yerde söylüyorum. Gerçekten Yasemin çok yetenekli. Hem oyunculukta hem de bence şarkıcılıkta. Bir de Murat'la çalıştılar. Murat Çeken'le çalıştılar.
Evet.
Murat Çeken de biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli müzisyenlerinden ve şarkıcılarından. Şarkı da 10 üstünden 10 çok güzel oldu. Çok da güzel okudu. İlk dinlediğimde hatta söylemiştim. Murat'a da söyledim. Yasemin'in kendisine de söyledim. Ben başarılı buluyorum. Bilmiyorum ileride düşünür mü düşünmez mi ama <laughs> çok başarılı buluyorum Yasemin'i. Çok yetenekli.
En şanslı Murat Boz hayranıyım galiba Türkiye'de.
Buradaki Herkes birbirine hayran.
Artık kabul ediyorum.
Bütün oyuncu arkadaşlarıma ben de hayranım.
Evet.
Hepsi ayrı ayrı değerli arkadaşlarım. O yüzden kendimi şanslı hissediyorum bu filmde oynadığım için.
Unsurlardan tabii ki yani kimle çalışacağımız, kimlerle oynayacağımız önemli olduğu için halihazırda sevdiğim için önemli bir faktördü sadece.
<laughs> Ufuk.
Ufuk.
Ufuk. Çok seviyoruz.
Çok yetenekli oyuncularımızdan biri.
Çetenin elebaşlarından.
Elebaşlarından bayağı da bir
görev.
Bayağı da bir oyunculuk sergiliyor yani, izleyeceksiniz. Aferin Ufuk'a. Bahset.
Filmde Murat Boz'a yani <laughs> Mehmet abiye yardım ediyorum.
Mehmet'e. İşe yarıyor mu?
Yarıyor.
Teknolojik destek veriyorsun.
Çok fazla ipucu verme oğlum.
Evet.
Yaramıyorum.
İyice gerin çocuğu,
Çok fazla.
Bizle çalışmak mutlu etti mi seni bizle beraber çalışmak?
iyice heyecanlandırın yani.
Çok mutlu oldum.
Hadi lan.
Haberi duyunca. <laughs> Haberi duyunca havalara uçtum.
Ne diyorsun ya?
Hep beraber. Evet bayan bir saniye. Buradayız lütfen. İrem Hanım buradayız. Tekrar buradayız. Buradayız yapmaya başlayalım. Yasemin Hanım, evet. Yasemin Hanım buradayız. Biraz geri çek.
Elim havada kaldı. Herkes çekiyor ya.
Yok eli görmediler Eser, merak etme. Şöyle yapalım.
Sarılmışsın boşluğa, yer çekim yok olmuş, kalbinin kırıntıları kuşlara meze olmuş. Darılmışsın boş yere, ezberin hep bozulmuş, bitirmişsin kendini, hayallerin kül olmuş. Yanımda olsaydı diye üzülme artık, dur. Seni gerçekten
Bayıldım. Çok güzel. Gerçekten hani oyunculuklar çok yukarıdaydı. Yani nasıl bitti anlamadım. Çok güzeldi. Çok mutluyum yani filmde olduğum için. Aynı zamanda tabii ki Murat Boz için de ayrıca gurur duyuyorum. Yani kariyerine emin adımlarla devam ediyor. Ama tabii ki yanındaki bütün oyuncular birbirinden değerli ve çok iyiydi.
Filmi çok beğendim. Çok güzel bir film. Zaten İrem en yakın arkadaşım. En başından beri de bu işin içinde. Hani senaryonun geldiği ilk günden beri Merak ediyordum. Okuduğum şeyi de izlemek istiyordum. Harika, hayal ettiğimden bile güzeldi. Herkesin eline sağlık.
Mükemmel buldum. Hüzünlendim, duygulandım, güldüm, eğlendim. Bir ilişkiye dair ne varsa her şeyi yaşattı film bana. Tebrik ediyorum. Yani yönetmenliği de ayrı beğendim, oyunculuğu da ayrı, ayrı beğendim. Bayıldım yani. Çok vallahi çok mutlu oldum. Böyle her zaman nasip olmuyor böyle filmlerin galasına geldiğinde, çıktığında gönül rahatlığıyla çok beğendim demek. Bu filmde gönül rahatlığıyla mükemmel film olduğunu söylüyorum. İnsanlar gitsinler, izlesinler. Sevgililerini de alsınlar, gitsinler. Sonra birbirlerine sarılsınlar çıkışta. Ben öyle yaptım. <laughs>
Valla baştan sona çok güzel bir aşk hikayesi. Oyunculuklar iyi, prodüksiyon mükemmel. Hikayesini de çok beğendim. Şaşırtıcı. Güzel bir aşk filmi olduğu kadar enteresan komik hikayeler de var. Beslemiş filmi. Tebrik ediyorum bütün oyuncuları, yapımcısını, TAFF'ı, yönetmeni, bütün oyuncuları güzeldi.
Vallahi şahane bulduk. Çok eğlendik, çok güldük. Çok da güzel bir duygusallığı var filmin. Vallahi herkes gitsin izlesin. Gerçekten bayıldım filme yani. Zaten kardeşim görüyorsunuz. 10 numara. İrem öyle, Yasemin öyle. Diğer bütün oyuncular Uraz. Diğer bütün oyuncular da küçük kardeşimiz de vardı. Muhteşemlerdi hepsi. Serhat abimiz. Hepsi mükemmeldi. Vallahi tebrik ediyoruz. Alkışladık, güldük, eğlendik. Şahaneydi yani.
Film sonrası biraz şey oluyor. Dağılıyoruz tabii çünkü hem güldürdü hem ağlattı falan, böyle bir şeyler oldu. O yüzden biraz hemen sonrası da film sonrası konuşmayı da pek beceremem. Çünkü böyle bir genelde bir film seyrettikten sonra biraz demlenerek hani ertesi gün konuşmak daha keyifli oluyor ve daha oturuyor her şey. Çok romantik, çok gerçekten aşkın binbir halini <laughs> gördük burada. İnanılmaz güzel bir filmdi. Hepsi çok iyilerdi. Müzikler, şarkılar zaten belli yani. Çok dinlenecek, öyle görünüyor. Çok keyifli olmuş. Eline yüreğine sağlık herkesin. Yani çok çok beğendim. Güzel şeyler vardı, sahneler vardı. Bize keyifli dakikalar yaşattı.
Çok güzel bir film olmuş. Herkesin emeğine sağlık. Gerçekten Türk halkının çok keyifle izleyeceği, çok tadında, çok güzel bir iş olmuş.
Yemin ediyorum bayıldım. Yemin ediyorum. Çok samimi söylüyorum. Zaten canım bu benim. Çok seviyorum. Buna da bayılıyorum. Bu arkadaşla da tanıştığıma çok memnun oldum. Tanımıyordum hiç. Süper, çok sıcak bir film olmuş. Herkes çok başarılı vallahi, çok beğendim. Biz kardeşim benime çok güzel işledik ama Tabii onun da yeri başka. Bu da çok güzel olmuş vallahi. Ellerine kollarına sağlık. Çok güzeldi. Çok sevdik.
Zevkle izledim. Seyircinin çok seveceğini umduğum bir iş olmuş. Çok güzel yönetilmiş. Oyuncular da çok iyi oynamış. Bir de günümüzü anlatan, günümüzün ilişkilerini anlatan, sosyal medyayı da içeren, çok senaryosu da güncel bir metin olmuş. Çok zevkle izledik.
Filmi çok iyi bulduk. Kurgu çok güzel. Murat'ın ilk defa oyunculuğunu gördüm. Tanık oldum. Süper bence. Bayağı yetenekli. Ondan sonra komedi aynı zamanda. Kediyi çok beğendim. Şinasi. Çocuk çok başarılı. Öyle.
Filmi çok beğendim. Acayip beğendim. Yani yazın birkaç kere gitmiştim sete zaten ziyarete ama bu kadar gerçekten yüksek enerjili bir şey çıkacağını düşünmemiştim. Daha romantik ve naif gelmişti ama çok güldüm, çok eğlendim. Yasemin'i çok beğendim. İrem'i çok beğendim, Murat'ı çok beğendim falan. Yani çok beğendim ben filmi. Acayip sıcak, samimi ve akıcı bir film olduğunu düşünüyorum.
Vallahi çok keyifli bulduk. Murat'ın oynadığı her film çok eğlenceli oluyor. Bu da en az diğerleri kadar eğlenceli. Ona da çok yakışıyor böyle romantik komediler. Yine hakkını vermiş, her şeyi çok iyi yapmaya devam ediyor. Biz de onu kıskanarak izliyoruz. Biz teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Teşekkürler. Sağ olun.
Ve kendisi geldi.
<laughs> Hadi çocuklar seni bekliyor.
Az önce seni övüyordum.
Hadi.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Film ben beğendim ya. Fena değildi değil mi Oğuzhan?
Ben Murat Boz'u çok beğendim.
<laughs> Hadi görüşürüz.